Olay film. Her aşaması ayrı konuşuluyor gördüğünüz gibi. Ne oldu?
Evet.
İşte bu rolü kim oynayacak? Film vizyona girecek mi? Girmemesi için de bu filmi istemeyenler de oldu. Daha önce
Evet.
Hı hı.
Prestij Müzik ailesinde Mahsun Kırmızıgül'ün omuz omuza çalıştığı isimler. Şuna eminiz ki <laughs> o dönem o şirkette olan birçok isim de bazı şeylerin tam açıklığıyla konuşulmasını istemiyor. Peki filmde hangi dönemler daha çok konuşulacak? Filmin akıbeti ne durumda? Bir VTR'miz var. Ardından
İzleyelim.
İzleyelim.
yorumlarımız da buradayız.
Yeni yılın en çok konuşulan, en iddialı projesi Prestij Meselesi'nin ilk fragmanı yayınlandı. Özcan Deniz, Mahsun Kırmızıgül, Haluk Levent ve Hilmi Topaloğlu'nu canlandıran oyuncuların performansları merak konusu oldu. Döneme ayna tutmaya hazırlanan film hakkında ilk izlenimler ne? Prestij Meselesi sinemaya damga mı vuracak? Hayal kırıklığı mı olacak? Mahsun Kırmızıgül'ün aylar öncesinden duyurduğu, kısa bir süre önce çekimlerine başladığı Prestij Meselesi filmi adım adım sona yaklaşıyor. 3 Şubat'ta vizyona girmeye hazırlanan filmin ilk fragmanında efsane müzik yapımcısı Hilmi Topaloğlu'nun keşfettiği 3 ismin Mahsun Kırmızıgül, Özcan Deniz ve Haluk Levent'in şöhret basamaklarını tırmanışına yer veriliyor. Ortak bir umudun filmi olan Prestij Meselesi'nde gözler oyuncu kadrosuna çevrilirken Özcan Deniz oynayan Onur Gözeten, Haluk Levent'i canlandıran Ali Erkin, Mahsun Kırmızıgül'e hayat veren Mahmut Kırmızıgül ve Hilmi Topaloğlu'nu canlandıran Engin Hepileri ilk kez izleyiciyle buluştu. Ünlü isimlerin ilk hali ve fragmandaki görüntüleri arasındaki fark dikkat çekti. Özcan Deniz, Haluk Levent, Mahsun Kırmızıgül ve Hilmi Topaloğlu'nun o yıllardaki hali filme böyle yansıdı. Fragmanda dikkat çeken bir diğer detaysa Mahsun Kırmızıgül'ün filmde piyano çalması oldu. Müzik kariyeri boyunca piyano çaldığı görülmeyen Mahsun'un o yıllarda piyano başında canlandırılması çok konuşulacak detaylar arasında yerini aldı. Mahsun Kırmızıgül'ün piyano performansı akıllara İzzet Yıldızhan'ın sosyal medyada çok konuşulan resitalini akıllara getirdi.
Şimdi gönlüm verem hasta, yıllar yılı koydun yasta.
Prestij Meselesi filmi sanıyorum ki geniş yankı uyandıracak. Oyuncu kadrosu da çok güzel gerçekten.
Evet. Çok güçlü bir oyuncu kadrosu var.
Fakat gerçeği ne derece yansıtacak? İşte burada biraz endişelerimiz var gibi. Çünkü biz o dönemin aslında sırlarını merak ediyoruz, değil mi?
Yani o sırları ne kadar gerçeği yansıtarak verilecek onu da bilemiyoruz tabii ki. Sonuçta Film her şey olduğu gibi yansıtılır mı? Onu da bilemem. Eğer yansıtılırsa bizim bildiklerimiz var zaten. O bildiklerimizi görebilir miyiz bilemiyorum ve sanmıyorum. O yüzden de tabii ki yatay geçiş olarak onlar geçilecektir. Ama sonuç olarak bakıldığı zaman Mahsun Kırmızıgül'ün bunca yıllık sanat hayatı ve kariyeri içerisinde gerek şarkıcılığı, gerek oyunculuğu ve gerek yönetmenliği gerçekten güzel işler yaptı. Yani Allah var şimdi, adam ne yapıyorsa güzel iş çıkarıyor. Ki kaldı ki bu kadar ekonomik olarak maddi sıkıntı çektiği bir dönemde aslında Mahsun'un tabii böyle bir
4 milyon muydu Bilal Özcan? Çok ciddi bir
Ne o? Ne o?
filme yaptığı yatırım
film şu ana kadar harcadığı
Çok daha fazladır. Çok daha
bence de
maliyet.
fazladır.
fazladır.
Çok daha fazladır.
Yani bu da çok büyük bir cesaret isteyen bir durum Didemciğim.
Tabii.
Yani böyle bir süreçte böyle bir yatırımı yapmak.
Böyle bir süreçte.
Ama inanıyorum ki çok başarılı olacak ve çok izleyicisi de olacak. Bu film sinemalarda mı yayınlanıyor?
Sinemada.
Beyaz
Sonra
Sinemada.
Perde'de.
Sinemada.
öyle mi?
Sonra muhtemelen dijital bir platforma satılacaktır.
Beyaz Perde. Dijital bir platforma satılacaktır diye düşünüyorum ben de.
Tabii.
Çünkü artık sinemalarımızda maalesef eski gişeler, eski izleyiciler ben göremiyorum yani.
Ama izlenen filmler izlendi. Mesela Müslüm.
Bergen.
Mesela Bergen. Değil mi?
Yani tabii ki temennimiz
Daha çok işte biyografi hikayeleri tuttu.
tuttu.
3 Şubat'ta vizyona girecek bu film.
Evet.
2023 3 Şubat'ta vizyona girecek. Tabii şimdi Mahsun Kırmızıgül'ü yaratıcılığından dolayı tebrik etmek lazım. Sürekli üretmeyi düşünüyor. Sürekli yeni bir şeyler ortaya koymayı düşünüyor. Kendi kısa dönem önceki geçmişiyle ilgili ve arkadaşlarının böyle bir yapımı hayata geçirmesi bütün Türkiye yaşadı. Prestij müziğin başarılarını ve başarısızlıklarını bütün Türkiye, Türk halkı şahit oldu. O dönemi hatırlayanlar tabii ki neler, nasıl, nereden nereye geldiğini, Özcan'ın, Özcan Deniz'in, Haluk Levent'in, Mahsun Kırmızıgül'ün, Hilmi Topaloğlu'nun başına gelenleri. Adam kanser oldu, kahrından öldü Hilmi Topaloğlu. Benim can dostumdu, çok iyi arkadaşımdı. En son hayat hikayesini genel yayın müdürü olduğum gazetede ben yayınlamıştım. Her hafta geliyordu, oturuyordu karşıma. Bilal'cim bu hafta ne vereceğiz benim hayatımdan diye. Ben de ona aklımdan geçenleri söylüyordum. Tamam, o bölümü yazalım o zaman diyordu. Ben sana anlatayım. 15-20 dakika anlatıyordu teybime. Ondan sonra ben onu editör arkadaşa veriyordum. Her hafta böyle geliyordu. Bir gün bekliyorum Hilmi'yi. Hem kahve içiyoruz sabahleyin, kahvaltı yapıyoruz. Hem bu hayat hikayesini yazmak faslını bir saat içinde toparlıyoruz. 15-20 dakika anlatıyor. Gerisi sohbet. Bir gün gelemedi. Aratıyorum. Allah Allah. Eşi çıktı telefona. Dedim bekliyorum Hilmi'yi, işte yayına hazırlayacağız gazeteyi. Ya dedi çok kötü bir şey oldu dedi. Ne oldu dedim. Tahliller dedi amansız hastalık. Ne diyorsunuz siz ya dedim.
Ya sorma dedi, konuşamayacağım kusura bakma, kapattı. Kansere yakalanmıştı. Bu prestij müziğin başarısızlığı o adamcağızı kanser etti. Prestij müziğin icralık olması, borçlanması, batması, Mahsun'un çekip gitmesi, Burhan Aydemir'in başkalarıyla başka şirket kurması. Adamcağız zaten 7-8 ay sonra da vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Bu prestij müziğe gerçek anlamda emek veren Hilmi Topaloğlu'dur. Gerçek anlamda bu başlangıcı yapan, kuran Mustafa Hilmi, Mustafa Hilmi, Mustafa Hilmi, Mustafa ve Hilmi tabii yok sayamayız ama Mustafa sonra hakkını oradakilere devretti.
Peki Mustafa Topaloğlu, yani Mustafa abiyi de yok sayamayız.
Mahsun'a, Burhan'a ve Hilmi'ye devretti, gitti. Çekildi. O da ondan pişmanlık duydu sonra. Çok büyük paralar, çok güzel paralar kazandılar. Yediler, içtiler. Harika yaşadılar. Dünyanın her tarafına tatile gittiler. Çok güzel ortamlarda bulundular. O günlere birebir şahit olduğum için. Fakat başarısızlıkları da çok büyük oldu. Onları da anlatmak lazım. Biz burada şeyi göreceğiz. Ben size söyleyeyim. Hep beraber filmi seyredeceğiz inşallah. Nasıl başardık? Nasıl yaptık? Bu bir Allah'ın lütfuydu. Hepsine ayrı ayrı Allah'ın verdiği bir takdirdi, bir primdi, bir lütuftu. Hepsine ayrı ayrı. Haluk Levent, fakir, yoksul bir çocuk. Adana'dan yola çıkıyor. Çeşitli Anadolu'nun çeşitli illerinde, ilçelerinde konserler veriyor. Hep hayatı yollarda geçiyor. Ekmek parası kazanmak için Haluk Levent 91-92 senesinde. Haluk Levent mesela bütün zamanı yollarda geçtiği için nerede konser olsa Türkiye'de Adana'dan çıkıyor il il ilçe ilçe. O zaman gariban, yoksul, hakikaten kendi söylemi, durumu olmayan bir şarkıcı. Hilmi Topaloğlu'na bir şekilde ulaşıyor. Hilmi Topaloğlu onu alıyor Prestij Müziğin kuruluşunda Haluk Levent'e Yollarda diye bir şarkı, albüm çıkarıyor. Bestesini de yapmış. Ömrü yollarda geçtiği için ve patlıyor. Rock, bakın çocuklar, Türk rock müziğinin 70'li yıllardan sonra ikinci doğuşu Yollarda albümüyle oldu. Prestij müzikte Haluk Levent de oldu. Moğollar bile 20 yıl sonra Haluk Levent başarılı oldu diye yeni bir albüm çıkar. Yani Prestij o kadar güzel, şanslı doğdu ki Haluk Levent, Özcan Deniz, Mahsun, bunların hepsi sıfırdan bir anda yıldız oldular ve Prestij'i de paraya boğdular.
Ama ünlü olmanın en zor olduğu zamanlar değil
O zaman
Çok zor.
miydi Pınar?
Çok
evet, en zor olduğu
Ya
zor, çok zor.
zamanlar.
şimdiki gibi herkes
90'lar.
Çok zor, çok zor.
ünlü olmuyordu yani.
Çok müthiş bir talih kuşu. Hiçbirinin şeyi yok olmadı, şöhreti. Şirket battı, onlar hala zirvedeler. Bakın kaç sene geçti. Haluk da, Özcan da, Mahsun da,
Tabii.
Evet.
sonradan giren Alişan da.
Alişan.
Prestij hakikaten Allah'ın bir lütfu olarak ortaya çıkmıştı. Ben yalnız bu filmde şunun da olmasını çok isterim. Prestij müzik zamanında Özellikle Özcan Deniz ve Mahsun Kırmızıgül kadınlarla olan ilişkileriyle de çok... Ben o zaman televizyon programı yaptığım için çok konuşuluyorlardı, çok yazılıyorlardı, çok biliniyorlardı.
Ne yapıyorlardı ki yani?
Aşklar yaşıyorlardı, ilişkiler yaşıyorlardı.
Şirketin içindeki insanlarla.
Şirketin içinde de vardı, dışarıdan da vardı. Hep gündemdelerdi. Tabii ki başarıları çok büyüktü ve başarılarıyla gündemdeyken kadınlar da. Bu filmde de kadınların da mesela Özcan Deniz'le Mahsun Kırmızıgül'ün öyle konuşuluyordu ki bazen iddia olarak geçiyordu. Aynı kadınla aşk yaşadıkları, ilişki kurdukları mesela.
Aa.
Ya iddia olarak söyleniyordu o zamanlar. Böyle şeyler de var. Bunlar da olsun filmde. O zamanki yapılan her şey anlatılacaksa bunlar da olsun. Neden battığı, neden batılışa gittiği de. Mesela İbrahim Tatlıses'in çok meşhurdur. Seni P nokta nokta noktaların elinden kurtardım dediği Yıldız Tilbe'ye. İşte Prestij'in kurucularından Burhan Aydemir'dir. Yıldız Tilbe'yi döven İbrahim Tatlıses'e. Tabii İbrahim Tatlıses'in onu kurtardım diye ortaya çıktı.
Aa.
Burhan Aydemir İbrahim Tatlıses'e çok ağır konuşmuştu. Sen nasıl böyle bir şey söylersin P nokta nokta noktalar diye filan. Böyle bayağı sürtüşme, yani bunlar da bilinsin, bunlar da yazılsın, bunlar da filmde ortaya izleyelim yani bu gerçekleri de görelim diyorum ama pek zannetmiyorum.
Eser Yenenler oynayacak Burhan Aydemir'i de bakalım.
Burhan Aydemir.
Bu kadarını da açıklarlar mı?
Yok, bu kadarını yapacaklarını sanmıyorum.
Değil mi? Yapamaz.
Hayır.
Yok, Burhan Aydemir'in hiçbir şeyden korkacağını zannetmiyorum. Yani yapılsa da Burhan Aydemir...
Bir şey söyleyeceğim. Burhan Aydemir'den izin almışlar mı? Vermiyordu.
Çok güzel bir noktaya değindim Pınar. İzin vermiyor Burhan Aydemir. Ona rağmen o orada çekiliyor.
Ne olacak peki? Çekiliyor.
O da olacak filmde. Eser Yenenler.
Peki dava açmak için filmin yayın tarihini bekliyor da olabilir bu arada.
Burhan Aydemir
Yayınlandığı gün hak sahibi olacak. Şu an çekim aşamasında ya, yayınlandığı gün itiraz edebilir.
evet yani ama Mahsun Kırmızıgül de onu göze almış, çekiyor filmi. Bitmek üzere zaten.
Ama nasıl böyle bir şey riske alır ki?
Bildiği bir şey var Mahsun Kırmızıgül'ün.
Bildiği bir şey
Güvendiği bir
Mahkeme karar
vardır.
şey var.
verirse bir anda durdurulabilir ve bütün
Durdurulabilir. Durdurulabilir
Aa.
emek çöpe gidebilir.
sinemalarda.
Allah Allah.
Yayın hakkı olayı var sonra.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Dijital platforma satıldığında da yine aynı haklara sahip olacak Burhan Aydemir. Kendi hikayesi orada anlatılacağı için. Ve itiraz edebilir. Oradan da kaldırtırabilir.
Evet.
İsimler farklı olacak ama değil mi şeyde?
Şimdi Mahsun Kırmızıgül hatırlıyor musunuz? Bergen filminde şeyi eleştirmişti. Bergen'in sesinin olmamasına, başroldeki Bergen'i canlandıran kadın oyuncunun sesiyle Bergen'e şarkı söyletilmesini eleştirmişti.
Evet, evet.
O yüzden bu filmde herkesin kendi sesinden, Özcan Deniz kendi sesinden söylüyor, Mahsun Kırmızıgül kendi sesinden söyleyecek.
Onlara telif ödemeyecek mi?
Filmde başkaları oynuyor. Mahsun Kırmızıgül'ü mesela oğlu oynuyor. Özcan Deniz'i Onur Gözeten diye no name bir çocuk oynuyor, oyuncu. Haluk Levent'i Ali Erkin oynuyor. Ama şarkı söylerken Haluk Levent kendi sesiyle duyacağız filmde. Mahsun böyle olmasının doğru olduğunu söylemişti çünkü onun için.
Bazen böyle hikayeler anlatıldığında başlangıçta böyle siyah ekranda şey yazar.
Bunu böyle izleyeceğiz.
Bu filmde gösterilen kişi ve kurumlar gerçeği yansıtmamaktadır.
O korkakça.
Hayal ürünüdür gibi bir ibare kullanılır.
O korkakça. O
Eğer öyle bir şey kullanılır ve gerçek isimler yerine takma isimler kullanılırsa filmde o zaman...
seyretmeyin o zaman. Seyretmeyin o zaman. Gitmeyin o zaman. Gitmeyin o filme. Olur mu öyle şey ya? Göğsünü gele gele anlatamadıktan sonra Mahsun, Didem'in dediği gibi yapacaksan yapma kardeşim.
Ama onu niye yapacak?
Olur mu öyle şey?
Telif ödememek, dava tabii.
Davalardan kaçmak için.
Telif ödememek için ve davalara karşı.
Davalardan kaçmak için. Aslan gibi ne yaptıysan sen prestij zamanında aslan gibi gidip beyaz perdede göstereceksin, savunacaksın. Yok öyle mavi şey, pembe bir şeyler göstereceksen bize hiç yapma. Senin dediğin çok güzel bir noktaya değindin. Eğer öyle yapacaksa demek ki bize gerçekleri göstermeyecek.
Ama insanlar gerçekleri görmeye gidecek oraya.
Tabii canım.
Nasıl olacak o iş?
Hayal usulüdür bilmem ne.
O zaman hayal kırıklığı
Gerçekler, hayaller ve
Hayal
yaratma ihtimali de yüksek olacak demek oluyor bu.
gerçekler. Ya ben öyle olacağını düşünmüyorum. Şimdi öyledir de böyledir de diyoruz. Zaten bunları konuşulması için de bu açık kapılarda bırakıldığını düşünüyorum.
Evet.
Ben Mahsun'un çok zeki bir adam olduğunu biliyorum ve inanıyorum.
Hı hı.
O kesinlikle Burhan Aydemir olayını da bir şeye bağlamıştır. O şu an konuşulsun diye bunların açıklamasını yapmıyor.
Hmm.
Yani ne?
söyleyeyim mi? Söylemeyecektim. Filmde sen de varsın.
Ben niye varım ki?
Varsın.
Niye varım ben?
Sen de varsın. Ben o kadar.
Ben prestijle ne alakam var?
Varsın var. Sen o zaman zirvedeydin ya, Maksim'de.
Ama benim ne alakam var onlarla?
Maksim'de varsın var. Bir şey. Allah Allah, illa prestijin içinde olanlar mı olacak bu filmde?
Ay yok canım.
Sen de varsın. Yaşadığın bir ilişkiyle ilgili olarak sen de varsın filmde. Bu tabii varsın.
Hadi canım. Ne yaşamışım ben?
Var bilmiyorum. Sen bilirsin yaşadığın şeyi.
Prestijin içinde mi yaşamışım?
Maksim'e geliyor masa kuruluyor. Maksim'e geliyorlar masa kuruyorlar. Senin programında sen de varsın. Sen de varsın ama adın Pınar değil. Bu kadarını söyleyeyim sana.
Şaka.
Hayatım bir şey yaşarken yıllar sonra da önüne gelebileceğini düşüneceksin.
Biliyor çünkü senaryoyu.
Ünlü, şöhret yönetimi diye bir şey var. Her zaman söylüyorum burada. Pınar, ben senin arkadaşınım.
Senaryoyu biliyor çünkü. Senaryoyu biliyor.
Neyim var ki benim?
Sen de varsın.
Ne?
Varsın. O zaman yaşadığın ilişkileri düşün.
Allah. Peki.
Ya çok inandı. Şaka.
Ya.
Şaka. Şaka. Şaka.
Yalnız çok da düşündü.
Şaka. Şaka.
Neyse hadi bu detayı atlıyoruz.
Düşüneceğim tabii.
Hadi bu ufak detayı atlayalım bir
Ya
Şaka.
düşündü.
ağlayacağım ya.
<laughs> Uzak.
Kimdi?
Ya bana böyle şeylerle gelmeyin, ben ağlarım.
Kimdi o diye.
Ay, o an beyin fırtınası yapıyorum.
Ah.
Ne olabilir, ne olabilir, ne bileyim yani.
Sen yok musun sen?
Hiçbirimiz sütten çıkmış ak kaşık değiliz
<laughs>
Sen.
sonuçta. Ama
Sen yok musun sen?
Pınar bu arada 2-0 oldu. Senden çok büyük bir hamle bekliyorum.
ya Bilal Beyciğim, siz benim vallahi bir gün benim kalbime indireceksiniz
Ayaklarına laf
Yok canım.
burada.
söyledi.
<laughs>
Ayaklarım oldu, şimdi bu oldu.
İlişkilerine.
Dur dur dur, ben sağ tamam.
Ben bilmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.